Mutlu Perde ile siz de perdelerinizi mutluluk dolu bir mekana açın.
En seçkin perde markalarının en özel koleksiyonları, kaliteli bir işçilik, size özel modeller ve perde tasarımlarıyla Mutlu Perde'de beğeninize sunuluyor.
Cazip fiyat ve ödeme koşullarıyla Mutlu Perde, stor, zebra, tül, güneşlik, yatak örtüsü, nevresim takımları ve aksesuarlarda en son modayı mekanınıza taşıyor.
Mutlu Perde altı Eylül Mahallesi, Atalar Caddesi, numara elli iki Taksim A'da sizleri bekliyor. Telefon sıfır beş yüz kırk bir altı yüz sekiz yetmiş dört yirmi.
yedi yıldan beri mekan sahibi olduğunu anlatan Ramazan Küçükbaş, Ege bölgesinde kendisinin son yorgancı olduğunu belirterek iş yerinin çeyiz işleriyle döndüğünü söyledi.
on üç yaşında meslek girişim var. iki senelik çıraklık hayatından sonra yedi seneden beri mekan sahibiyim. Gerek ekonomiden dolayı gerek gelişen teknolojiden dolayı mesleğimiz tamamen bitme noktasına geldi. Mesleğimizi yetiştirmek için çırak bulamıyoruz. Ege bölgesinde en son yetişen esnaf benim, yorgancı ustası benim. Bizden sonra da yetişen kimse yok.
Havran ilçesi Camikebir mahallesinde yorgancılık yapan bir çocuk babası Ramazan Küçükbaş, Havran'da yorgancılık mesleğinin bitmek üzere olduğunu söyledi.
Mesleğimize biraz önem verilmesini istiyoruz. Kazançlarımız çok düşük olduğu için kimse tercih etmiyor. Fabrikasyon yorganlar bizi bitirdi. Elyaf, geri dönüşüm malzemeleri tamamen yorgancılığı turpanladı.
Fabrikasyon yorganların mesleği bitirdiğini anlatan genç usta, saten yorganların düğünlerin vazgeçilmezi olduğunu söyledi. Mesleğin son temsilcisi olduğunu bildiren Ramazan Küçükbaş, iki senelik çıraklık hayatından sonra yedi senedir mekan sahibiyim diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Yani güzel bir sanatımız olmasına rağmen yaşatamıyoruz. Bizim yorgancılık mesleğimiz genelleme çeyiz işleriyle ayakta duruyor. Yaptığımız yorganlar en azından sene olarak yirmi beş otuz sene devamlı kullanılabilir. Artık sadece çeyiz işleriyle dükkanımız dönüyor. Seten yorganlar ne kadar da mesleğimize rağbet azalsa da çeyizin olmazsa olmazlarından birisi de seten yorganlardır. Gerek üzerindeki model, gerek işlediğimiz motiflerden dolayı. Bizim yaptığımız ürünlerimiz tamamen doğadan elde edildiği için insan sağlığı bakımından çok önem arz ediyor. Elyaf veyahut da silikon hep kanserojen madde içerdiği için ileriki tarihlerde cilt kanserine kadar önemli sağlık sorunları çıkartabiliyor. Yünle pamuğun yerine hiçbir şey tutamaz. Gene artık doktorlarımız bile bunları öneriyor.